Osmanlı padişahı dediğimiz zaman bir tarihi tip, bir portre üzerinde durmamız lazım. Çünkü nihayet Osmanlı Hanedanı Orta Çağlardan, yani 14. asrın başlarından, ki tabii bu hanedanın bir evveli de vardır, 20. yüzyılın ilk çeyreğine sonuna kadar büyük bir devleti ve kalabalık bir milleti, daha doğrusu milletler topluluğunu yönetmişlerdir. Tarihteki bu imparatorluğa, yani Osmanlı İmparatorluğu'na tabasını çeşitli ulusları, dinleri yönetilmesi ve bir ölçüde de bulunduğu coğrafya itibarıyla 3. Roma demekte hiçbir mahsur görmüyoruz. Dolayısıyla bu imparatorluğu yöneten, burada irsi olarak hakimiyeti götüren bir hanedandır. Roma'da bir hanedan yoktu. Zaten Roma aslında irsi bir imparatorluk değildi. İmparator dediğimiz tip, yani ilk Augustus'tur, bir diktatördü. Hayat boyu kendisine bu yetki verilen kanunları tatbik etmek konusunda hiçbir otoriter sınırlaması bulunmayan fevkalade zamanlara has yetkileri eski Roma'da olduğu gibi belirli bir dönem için değil, kaydı hayat şartıyla kabul eden ve öyle verilen bir yöneticiydi. Burada da irsiyet de söz konusu değildi. Fakat pratikte Roma imparatorları kendilerinden sonraki imparatoru tavsiye etmişlerdir. Ve dolayısıyla senatoda ki yetkisini oldukça kaybetmişti, bu kimseyi imparator ilan etmişti. Bizim anladığımız anlamdaki imparatorluk, İrsi hakimiyet ancak miladın 3. asrından sonra söz konusu olabilir. Dolayısıyla 2. Roma dediğimiz Bizans'ta böyle bir irsiyet ve halefiyet söz konusuydu. Fakat şurası çok ilginçtir ki ilk Theodosiuslar sülalesinden sonra Justinianler sülalesi, ondan sonra gelen Herakliuslar ve İzavriyalılar vesaire şeklinde gene 10. asırda Makedonya sülalesi, Komnenler, Angeloslar falan derken Paleologlarla, yani bu imparatorluk birkaç defa hanedan değiştirmiş, ihtilallerle veya saray darbeleriyle imparatorlar indirilmiş, yerine başka imparatorlar geçirilmiştir. Osmanlı tarihi boyunca da darbe, padişahın halledilmesi, hatta katledilmesi siyaseten görülmemiş şey değildir. Lakin çok ilginç bir şey, bir hanedan, yani Osmanlı ailesi adeta bir kutsiyet ve dokunulmazlık sahibi olarak baştan sona devam etmiştir. Demek ki burada bir aileden, yani devletin ve hanedanın kurucusu sayılan Osman Gazi'nin çocuklarından bahsetmek gerekiyor. Bu imparatorluk için en göze batan şeydir. Avrupa'da biraz daha uzun ömürlü görünen bir Bourbonlar vardır. Fakat Bourbonların Fransa tarihini bilenlerin de çok iyi tasdik edecekleri gibi daha evvel bir Kapet ve arada Valualar gibi ilaveleri vardır. Yani o ana aileyle birleşme, devam etme ve yan dalların tekrardan Bourbonluk adı altında hakimiyetlerini sürdürmeleri söz konusudur. Ve esasen Bourbonlar 14. Louis'nin torunundan itibaren İspanya'yı yöneten Habsburg kolu akamete uğrayınca, yani varisleri kesilince İspanya'nın tahtını da ele geçirmişlerdir ve çifte Sicilyalar dolayısıyla İtalya'da da Bourbon Parma Hanedanı'nın bulunduğunu biliyoruz. Bu da kollardandır. Ve nitekim bu koldan gelen bir prenses de son Avusturya İmparatoruyla yeniden, yani Habsburgların varisi olan Karl'la evlenerekten son Avusturya İmparatoriçesi ve Macaristan Kraliçesi ünvanıyla hayattan çekilmiştir. Kuzey komşumuz Romanovların ise Rürikler aşağı yukarı 16. asrın sonunda hakimiyetlerini kaybetmişler. Yani sülale inkıta uğramıştır. Ondan sonra 1612-13 karışıklık döneminde, ki bu da bir fetret devridir, bitirilmesi için Romanovlar ailesi tahta çağrılmıştır. Ne var ki Romanovlar da 3. Çar'dan sonra doğrudan doğruya artık Büyük Petro'nun karısı ve kızları da hakimiyete karışmıştır. 18. asırda Romanovların Romanovluğu sadece isimde kalmıştır. Çünkü Alman hükümdarlarıyla, yani Holstein-Gottorp Büyük Dükası ile evlenmeler veya Anhalt-Zerbst hanedanından olan 2. Katerina'nın gene Holstein-Gottorp Dükü sayılan 3. Petro ile evlenerek sulbünü devam ettirmesi artık Romanovların Romanovluğundan söz etmeyi güçleştirmektedir. Benzer bir durum Marie Therese'den itibaren Habsburglar için de söz konusudur. Orada da Alsas Dükası, Loren Dükası, Karl Loren'le yani Lothringen'le evlenen İmparatoriçe Maria Theresia'nın sulbünden gelenlere bundan sonra Habsburg-Loren denmektedir. Kısacası Osmanlı hükümdarı hem de üstelik Orta Çağların bitiminde yeni çağlarda ortaya çıkan ve kesintisiz olarak devam eden bir sülalenin temsilcisidir. Bu hükümdarların içindeki ilginç tiplerin ilginçlikleri, özelliklerini tamamen kişisel olarak yorumlamak da çok zordur. Çünkü bazı özelliklerin adeta irsi olarak devam ettiği ve ondan sonra da irsi olarak kesildiği görünmektedir. Dolayısıyla Osmanlı ailesini bir bütün olarak incelemek, bunların hayatlarına, yaşayışlarına bakmak hiç şüphesiz ki tarihçiliğimizin çok ihmal ettiği noktalardandır. Şu kadarını söyleyeyim. Aslında 15. 16. ve 17. asra ait evrak hayli kalabalık olduğu halde padişahların ve sultanların ve şehzadelerin günlük yaşamı üzerindeki bilgilerimizin derlenmesi son derecede sınırlıdır. Herhangi bir hanedanın Avrupa'da tarihi için ciltler dolusu eser veya ona yakın malzemenin neşredildiğini düşünecek olursak bu bizim tarihimiz açısından şüphesiz bir noksandır.
Roma İmparatorlarının özellikleri, ana çizgileri Theodor Mommsen gibi Nobel Edebiyat sahibi, Nobel Edebiyat Ödülü sahibi önemli büyük bir tarihçinin kaleminde fevkalade ortaya konmuştur. Rus çarlarının, bilhassa Ruriklerin ve ilk Romanovların hayatı Moskova Tarih Müzesi Müdürü Zabeli'nin, Profesör Ivan Zabeli'nin kaleminde ortaya çıkmıştır. Bu tip bir deneme yapılacaksa acaba nasıl bakmamız gerekir? Osmanlı Hanedanı evvela şunu belirtelim. Bizde ekber evlat, büyük evlat, bilahare de kadim, kıdem esasına dayanarak Avrupalıların senyoritas dedikleri sistemle hanedanın en yaşlısının irsen tahtı devraldığı bir sistemi yaşamıştır. Bunu 6 asır içinde bir değişim olarak görmek ama çok mühim bir değişim olarak görmek mümkündür. Buna rağmen hanedanın son gününe kadar da acaba gene ekber evlada, büyük oğula mı tahtı devredelim, yoksa sülalenin en yaşlı üyesi mi veliahtı saltanat olarak işe benimsesin, mevkiini benimsesin ve bilahare padişah olsun tartışması da süre gitmiştir. Bu veraset sisteminin maalesef bir zaaf olarak iyi oturmadığının alametidir. Bazı iyi oturan noktaların yanında bunun üzerinde durmak gerekir. Hiç şüphesiz ki bazı Türk devletlerinde, hatta İslam devletlerinde tabii, kadınların da yani kız evladın da tahta geçmesi gibi bir özellik, mesela Kazan Hanlığı'nın Süyümbike tarafından yönetilmesi veya Hindistan'da rahmetli Bahriye Üçok'un Kadın Hükümdarlar adlı kitabında da belirttiği gibi İslam dünyasının muhtelif bölgelerinde kadın hükümdarlar bulunmasına rağmen Osmanlı Hanedanı için, Osmanlı hakimiyeti için bu keyfiyet söz konusu değildir. Buna Avrupa tarihinde de salik sistem denir. Salien diye Frankların krallarından biri, hanedanların kadın üyelerine